Adamımız orada.
Orası neden ayrı bir salon?
VIP müşteriler için ayrı bir salon yapmışlar.
İçeriye nasıl gireceğimizle ilgili bir fikri olan var mı? Yok. Güzel. Ben de yok. O zaman böyle bodoslama dalacağız içeriye. Belki o anda aklımıza bir şey gelir.
Dur abi bekle. Engin de dışarıda.
Engin ne oldu koçum? Sen neden Boris'in oynadığı masada değilsin?
Beni içeri almadılar.
Almadılar mı? Nasıl olur oğlum? Otel yönetimine verilmiş özel bir emir var. Seni adamın oynadığı masalara plase etmeleri gerekiyordu.
Yok. Onlar da beni içeri sokamadılar. Boris bu gece VIP salonunu özel olarak kapatmış. Her zaman oynadığı arkadaşlarından başka kimseyi içeriye almıyorlarmış.
Olur mu lan öyle şey? Babasını kasıyorsun lan bura.
Ben VIP mip anlamam kardeşim. İçeri giriyorum.
Ali dur, nereye gidiyorsun? Öyle olmaz. Ben bu çocuğun bir gün bile sözümü dinlediğini görmedim ki bugün niye dinlesin?
Affedersiniz.
Hop hop.
Bu tarafa geçemezsiniz.
İddiaya var mısınız?
Varım.
Lan yatın oğlum yatın, sağlığınız için. Yalancı pehlivanlar.
Dur, geçemezsin dedik, dur.
Geçemezsiniz dedik.
Bizim diğer tarafta canımız sıkıldı. Kendimize yolacak daha etli butlu kazlar bakınıyorduk.
Yanımızda tam 100.000 dolar getirdik. <laughs> Hoşuna gitti değil mi köftör? <laughs>
100.000 dolar.
100.000 dolar az para değil hocam bugün. <laughs> Yani yazıyla yazsan sıfırları aklında tutamıyorsun. Çok para. <laughs> Bak peşin parayı gördü nasıl gidiyor köftör.
Ne oldu?
Teklifimizi beğenmediler.
Güldü şerefsizler. Ya ben nereden bileyim heriflerin tek fişinin 100.000 dolar olduğunu? Ben devlet memuru adamım. O kadar parayı hayatımda bir yerde görmedim.
Çok fazla vaktimiz kalmadı. Bir şekilde o salona girmemiz lazım.
İyi de nasıl?
Benim bir fikrim var.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.